Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sizler için en iyi üç mobil oyunu derledim. İsterseniz lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Çok az kaldı. Eğer bana destek olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Son videolarıma gidip like atıp abone olmayı da unutmayın. Yan kanallarımıza da abone olmayı unutmayın. İsterseniz şimdi hemen en iyi üç mobil oyunu gösterelim. Bu arada bunları ben de... Arkadaşlar ilk oyunumuzun ismi e, Asphalt Nitro. Online'da oynanıyor, çevrim dışı da. E, bence bir deneyin. Oyun yani bir sürü arabası var ve bir sürü şehri var. Arabanızı güçlendirebiliyorsunuz ve nitro ile hızlanıp rakiplerinizi yenebiliyorsunuz. Ben derim ki bir şans verin. Ama karar size kalmış. Bakalım. Bence bir deneyin. Evet arkadaşlar, bu oyunumuzun ismi ise Shadow Fight iki. Bu oyun ise dövüşle e, yani böyle kavga, yani dövüş sevenler için bence gayet güzel bir oyun. Oyun tek kişilik ama birden fazla macerası var. Ve bence gayet güzel bir oyun. Ben bunu oynamıştım, hatta bir iki kere de bitirdim. Çok güzel bir oyun. Ee, bayağı da bir haritalı. Yani turnuvadan tutun yani meydan okumaya kadar her şeyi var. Bu arada karakterinizi güçlendirebiliyorsunuz. Karakterimizin adı Gölge ve hikayesinde oyunun ilk başından izleyebilirsiniz. Bu oyunu oynayanlar vardır. Yani biliyorsunuzdur illaki bir yerden. Bence bu oyunu da bir deneyin derim ben. Evet arkadaşlar, listemizdeki en iyi oyunlardan biri. Adı Madhouse Open City diye geçiyor. Oyun e, gerçek sanal dünya oyunu gibi. E, araba alabiliyorsunuz. Online'da arkadaşlarınızla beraber de oynayabiliyorsunuz. E, güzel bir oyun. Ben bu oyunu bayağı bir oynamıştım hatta. Çok güzel bir oyun. Şehri falan bayağı büyük hatta. Online oynayınca arkadaşlarınızla beraber de oynayabiliyorsunuz. Yani bence bu oyuna da bir şans verin. Ee, dediğim gibi kendi arabanızı alabilirsiniz ve kıyafetten tutun kostümden aynı şey ama kostüm de var. Ee, şey de alabiliyorsunuz, silah, yani kavga ediyorsunuz bunda da. Oyun gerçek hayat oyunu gibi. E, oyunu e, oyuncumuzu ya içten ya da dıştan olacak şekilde kullanabilirsiniz oyuncunuzu. O size kalmış bir şey. Oyunun grafikleri çok güzel ve havalı bir grafiği var oyunun. Ben çok beğendim. Bence bir değerlendirin.
Arabanızı da bu arada modifiye falan da edebilirsiniz. Eğer biriye silah çekerseniz polis peşinize düşer. Ona dikkat edin bence derim. Eğer oyunu oynayacaksanız. Ee, neyse arkadaşlar. Bence güzel bir video oldu.